Evet, az önce Uber çağırdık ve Mehmet bizi almaya geldi. Doğma büyüme buralıymış. Viyana'da yaşıyor ve biz de hazır böyle bir kaynak yakalamışken birkaç tane soru soralım istedik. Ben gerçi videoyu açmadan önce birkaç soru sordum. Onların da üstünden geçeceğim. Dün biraz sıkıntı yaşadık burada toplu ulaşımda ve onu da ayrıca anlatacağım size. Ama şimdi Uber kullanmak daha keyifli. En azından bizim için böyle. Viyana'da yaşamak nasıl abi?
Viyana'da yaşamak güzel. Gerçekten de.
Çalışmak nasıl? Asıl konu.
Ha, çalışmak da güzel. Yani tabii ki ekmeğin peşindeysen paranı kazanıyorsun.
Sen doğma büyüme buralısın.
Doğma büyüme buralıyız.
Normalde nerelisin, ailen nereli?
Aslen Afyon Karahisarlıyım, Sandıklı.
Evet, süper. Gittin mi hiç, gidiyor musun Türkiye'ye?
Evet, her sene oradayız ya. Her sene yazın yani iki üç haftamızı ayırabilirsek çocuklarla illaki gidiyoruz yani izin için. Kendi vatanımızı tabii ki tercih ediyoruz.
Harika. Arabayla gittin mi hiç?
Zaten hep arabayla gidiyoruz. Uçaklar çok pahalaştı burada.
Öyle mi? Arabayla daha mı ucuza denk geliyor?
Ya baya bir fark ediyor tabii ki yani. Arabayla yani uçak parası burada yani ücreti üç yüz Euro'dan başlıyor. üç yüz elli Euro'dan başlıyor gidiş geliş. Yaz sezonu daha fazlalaşıyor. Arabayla tabii ki burada sadece üç kere defo fulluyorsun. Hani gidiyorsun. Orada araba kiralama derdin yok. Yani baya bir yani nereden baksan bir iki bin euro iki bin beş yüz euro cebinizde kalıyor yani.
Ha, süper.
O yönden yani avantajı var arabanın.
Peki buraya gelip çalışmak isteyenlere karşılaşacakları zorluklardan biraz bahseder misin?
Ya karşılaştığın zorluklar önce dil. Yani dil yoksa genellikle bir şansın olmuyor. Hani bir yere çalışmaya. Çalı
Biraz ırk, ırkçılığın olduğundan bahsettim burada.
ya ırkçılık tabii ki var. Yani savunamıyorsan ırkçılık, hani kendini savunamıyorsan ırkçılık gerçekten de dil lazım.
Tabii onun için de dil lazım.
Kendini savunabiliyorsan ırkçılığı gerçekten halledersin bir türlü. Ama tabii ki yani bir işe girmek olsun ya da bir yani bir devlet kurumuna girmek olsun ırkçılıkla karşılaşabiliyorsun. Kendini savunmadığın sürece zorluk yaşarsın yani illaki.
Yaşarsın.
Ama tabii ki biraz da adapte olman gerek. Kendin de elinde yani. Şimdi ne de olsa hani Avrupa'da yaşıyorsan hani biraz da adapte olman gerek yani şimdi.
Hmm. Peki burayı bilen birisi olarak bütün yollarını, her yerini biliyorsun.
Evet.
Nereleri gezmeleri lazım gelen kişilerin?
Ya şimdi bu mevsimde geldiyseniz gerçekten Noel pazarlarını gezin derim.
Biz iki tanesini gezdik.
Ya Noel pazarları gerçekten çok güzel. Sonra e, müzeler çok şahane. Hani ta- aynen tarih olarak.
Evet, burası sanatın başkenti olmak.
Yani bir fırsatınız varsa operaya gitmenizi öneririm. Bir tiyatroya gitmenizi öneririm. Yani bunlar Almanca, İngilizce olan şeylerde yani hani anlayabiliyorsanız hiç problem değil.
Anlayamıyorsak da müzik dinleriz.
Ama sürekli müzik dinlersiniz.
<laughs>
Ama kışın Noel pazarları gerçekten tavsiye ederim.
Aa, bir de gelince Türk bölgesine gidin yani onuncu Yana burası. onuncu Yan'da e, dedikleri yer var. Sadece Türkler yani gerçekten.
Burada bölge bölge ayrılıyor zaten, değil mi?
Evet, yirmi üç bölge var burası. E, Viyana'nın yirmi üç bölgesi var. birden yirmi üçe kadar.
Hı hı.
Birinci Viyana merkez oluyor. İşte Türk nüfusu yaklaşık herhalde iki yüz iki yüz elli civarı olması gerek.
Türk nüfusu da çok yoğun.
iki yüz elli bin civarı olması gerek.
Çok çok yüksek rakam. Yani iki milyon nüfusa iki yüz iki yüz elli mi çok yüksek bir rakam yani.
Aynen on, hani öyle olması gerek yani bildiğim kadarıyla öyle. Daha fazladır da Avusturya genellikle daha fazladır tabii ki.
Hı hı.
Ama dediğim gibi yani Türk bölgesinde mutlaka gidiniz. İnan ki güzel kebaplar var.
<laughs> Finlandiya'da bulamadıklarınızı.
Yani biz <laughs> Finlandiya'da bulamazsınız.
<laughs>
Yani ben onu Almanya'da da bulamadım fazla. Buradaki Viyana'daki tadı.
O o kadar iddialı Almanya'da.
Gerçek gerçekten yani ben Viyana'da e, Berlin'e de gittim. Yani Stuttgart'a da gittim. Frankfurt'a da. Yani bu kalitede gerçekten de e, Almanya'da yok yani.
Süper. O zaman yarın bir onuncu Viyana'yı gezelim.
Mutlaka mutlaka gidin. Genellikle zaten yaprak döner oluyor. Bir de kömürde pişiriyorlar.
Oo, çok güzel.
Kömür ateşinde, odun ateşinde. Gerçekten tavsiye ederim yani illaki.
Harika. Aldık notlarımızı. Yarın o zaman onuncu Viyana'dan da video çekerim. Oradan da atarım.
İnşallah. Belki yine denk geliriz. Aa yok, denk gelmez yarın. Uzun yoldayım ama yarın uzun yoldayım.
Gidiyorsun evet. E, denk gelseydik ben öyle bir teklifte bulundum dedim.
Aa süper olurdu aslında.
Sen sen gezdir biz dedim. O da yarın başka bir yere gidecekmiş. Ne yazık ki denk gelmedi. Peki son kez buraya gelmek isteyenlere söyleyeceğim bir şey var mı?
Maalesef ya.
Onlar merak ediyorlar. Yurt dışına çıkmak, yaşamak nasıl? Ben Finlandiya ile ilgili bol bol video çekiyorum. Ama Viyana'yı bilen sensin. Biz sadece turistik geziyoruz şu anda.
Ya Via ya Via Viyana'da gelip e, bir yabancılık çekmezsin. Türk olduğundan, doktorundan tut, avukatından, her şeyinden yani berberinden yabancılık çekmezsin ama iş hayatına alınmak için illaki bir meslekten gelsinler.
Her şey var.
Yani gelsinler, niye gelmesinler?
Evet.
Ama bir meslekleri olunca daha rahat ederler. Para kazanma açısından da önemli yani.
Taksicilik yapmak için zor mu şartları?
Ya
Ne istiyorlar? Bir kere ehliyet, buranın ehliyeti olması gerekiyor.
ya buranın zaten Almancası olmadan ehliyet alması kolay değil. Buranın taksi ehliyetini alması kolay değil.
Hı hı hı.
Almanca illaki olması gerek.
Hı hı.
Ama sadece taksiyle e, yani şöyle söyleyeyim hani Türk tabirinde karın doyacak bir şey değil. Yani bu sadece taksiyle dönmekle Uber'le olmuyor.
Öyle karşılaştırınca ya Türkiye'dekiler diyordur ki biz bu bize yeter derler yani çünkü.
Yani ha yok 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 gerçekten yani illaki bir transfer işleri falan öyle bir şeyler bağlayabilirseniz ekstradan o zaman taksi işi, transport işi yürüyor.
Süper.
Ama bir tek aylıktan bir tek gelirden geçinmesi gerçekten zor yani.
Zor.
Şimdi kiralar yüksek yani.
Kiralar falan da yüksek.
Şimdi iki bin euro falan kazanıyorsanız şöyle söyleyeyim. Hani kiranıza iki de çocuğunuz varsa çok zorlanırsınız geçinmekte. Yani iki maaş illaki eve girmesi gerek.
Ha tabii bunları zorluklarını getiriyorlar. Çocuklar illaki uzun okulda kalıyorlar. Kaldıkları için ek ücret alıyor.
Ama eğitim şartları falan güzel değil mi?
Eğitim şartları tabii ki güzel yani gerçekten ona bir şey diyeyim.
Finlandiya biliyorsun çok iyi. Burası da ama Avrupa'nın genelinde.
Burası da güzeldir. Tabii ki İskandinav ülkelerinden yarışabilir mi bilmiyorum ama ama yine üst seviyeler yani yüksek.
Harika. Çok teşekkür ederiz bu arada.
Mut Oldu, ben teşekkür ettim. Çok sağ olasın.
Ee, geldik e, gel, beklediğimiz yere, otelimize. O yüzden kısa kesmek istedim. Aslında çok da keyifli bir muhabbetti. Teşekkür ederiz abi.
İnşallah, sağ olasın. Teşekkür ettim. Çok sağ ol.
Gör- görüşmek üzere tekrar. Bay bay. Siz de yurt dışında iş fırsatları, yurt dışında yaşam gibi konuları merak ediyorsanız Girişimci Göçmen kanalını takip etmeyi unutmayın. Ayrıca Instagram hesabımızı da takip etmeyi unutmayın. Videoyu lütfen bizim için beğenin. Hoşça kalın.